Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana.
Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Hodul köyünde bir tarla çekimi yapıyoruz. Burası aynı zamanda büyük bir kısmı ceviz bahçesi haline getirilmiş. Gönen'e 30-35 kilometre mesafede suyu olan resmi kadastro yoluna cephe bir L şeklini andıran manzarası güzel. İçinde ortalama 80 adet civarı ceviz ağacı bulunan bu güzel tarlamız bizim tarafımızdan satılacaktır. Çitle güzelce kapatıldığı için içine girmeyip şöyle üst kısımdan bahçenin çekimini yapıyoruz. Size de hem göstermiş oluyoruz. Direkt karşı ormana bakıp havası güzel. Gene tahmini olarak Hodul köyünün 1-1,5 kilometre kadar hemen dışında bulunuyor. Bahçe sınırı böyle devam edip bu kısımdan da yukarıya doğru ana yolu doğru L şeklinde devam etmekte. Tabi bu kısmı tarla olarak bırakılmış, işlenmemiş. Mal sahibi alt tarafı işlemiş. Bu kısmı bahçe haline getirmiş. Evet sevgili dostlar, Gönen Hodul köyündeki bu 8364 metrekare ceviz bahçesi, yani içinde ceviz bahçesi olan tarla bizim tarafımızdan satılacaktır. Gördüğünüz gibi su deposu falan burada. Su sorunu falan yok.
Resmi kadastro yoluna cephe. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kaya Emlak olarak 3 kanalımız mevcut. Şaban Kaya, Kaya Emlak, Ertuğrul Doyan Kaya Emlak, Nuh Ağar Kaya Emlak YouTube kanallarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar.
Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında banklar üstünde, uyku tutmuyor karanlıkları. Yitik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana, ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür.